Sayın Mahmut Aktürk var. Aksaray İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı. Mahmut Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Biz teşekkür ederiz. Önemli bir konuyu konuşuyoruz. Çobanlık mesleğini proje özelinde ele alıyoruz ve çobanlık mesleği hayvancılığımız için çok çok önemli. Hayvancılığımızın geleceği adına çok çok önemli. Sizden de görüşlerinizi almak isteriz. Hem projeye ilişkin hem mesleğin özelliklerine ve geleceğine ilişkin neler söylersiniz?
Evet. Teşekkür ediyorum. Öncelikle aziz milletimizi, bizi izleyen seyircilerimizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Sağ olun. Evet.
Tabii çobanlık Türk toplumunun hayatında çok önemli yeri olan mesleklerin başında geliyor.
Evet.
Aslında şu anda da Türkiye'nin gündeminde önemli bir yerde işgal etmeye başladı ama İnsanoğlunun yaratıldığı günden beri belki de ilk öğrendiği meslek çobanlık.
Evet.
Şöyle tarihi incelersek özellikle Türk toplumunun en önemli işinin çobanlık olduğunu söylesek herhalde yanlış bir şey söylemiş olmayız.
Evet. Evet.
Çünkü göçebe hayatı yaşayan, önlerinde koyunlarla, keçilerle oba oba, ova ova, bayır bayır gezen bir milletin mensupları olarak çobanlık bizim en önemli mesleklerimizden bir tanesi.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Peygamberlerimizin tarihine baktığımız zaman da aşağı yukarı bütün peygamberlerin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahil olmak üzere birçoğunun çobanlık yaptığında görüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Çobanlık bir peygamber mesleği olarak da zaten halk arasında dillendiriliyor.
Evet.
Ancak son yıllarda çobanlıkla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşamaya başladık. Tabii az önceki Antalya Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyesi arkadaşımızın da ifade ettiği gibi sorunun ekonomiden ziyade sosyal bir boyutu olduğu aşikar ortada.
Evet. Evet.
Çobanlık hakir görülmeye başlandı ne yazık ki.
Maalesef.
Aslında köyde, kırsalında yaşayan insanlar çok daha iyi bilir. Köydeki meslekler arasında en kötü iş sığır çobanlığı, sonra koyun çobanlığı diye de halk arasında dillendirilir.
Evet.
Tabii bir toplumda yaşıyoruz. Bu toplumun her meslek kurulu, her meslek erbabına ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Efendim işçiye de ihtiyacı var, dişçiye de, çiftçiye de, çobana da, bakana da, efendim mühendise de, doktora da, her iş dalında yetişmiş elemana ihtiyacımız var ki hayatımızı sürdürebilelim.
Elbette. Evet. Evet.
Tabii özellikle tarım ve hayvancılık dünyanın en vazgeçilmez mesleğidir. Çünkü insanlar burada gıda üretiyorlar.
Evet.
Gıdanın alternatifi yok. Sanayi gelişiyor, bilim gelişiyor, fen gelişiyor ama gıda üretimi insanoğlunun hayatında en önemli yeri işgal ediyor.
Evet.
Gıda üretiminde en önemli alanlardan bir tanesi de hayvancılık.
Evet.
Tabii hayvancılığın sürdürülebilirliği, istikrarlı bir tarım ve hayvancılığın benimsenmesi için çobanlığın da hayvancılıklarında çok önemli bir yer tuttuğunu ifade etmek istiyorum. Özellikle küçükbaş hayvancılıkta mera hayvancılığı çok önemlidir.
Evet.
Çünkü küçükbaş hayvancılık mandıra bakımıyla çok fazla karlılık getirmeyen bir hayvancılık dalı. O yüzden meralarda dolaşarak kendi ihtiyaçlarını doğal yollardan temin etmek zorundadır.
Evet.
Anadolu coğrafyası da Sayın Bakanımızın ifade ettiği gibi bir koyun coğrafyasıdır. Çünkü yağışın az olduğu, meradaki ot yüksekliğinde kısa olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. O yüzden küçükbaş hayvancılığın çok daha önemli yer tuttuğunu ifade etmek istiyorum. Tabii hayvancılığı da idame etmenin sürdürülebilir olmasının en önemli etkenlerinden bir tanesi de çobandır.
Evet.
Tabii çoban ne yazık ki bulamıyoruz. Tabii sosyal boyutundan bahsettim.
Evet.
İnsanların köy ve kasabalarda yaşamak istememesi, kırsal alandan şehre doğru bir göçün başlaması ve hızla devam etmesi, çobanlığın aslında yapılmak istemesinin en önemli noktalarından bir tanesi.
Evet.
İşte az önceki arkadaşım da ifade etti.
Evet.
Çobana kız vermiyorlar gerçekten.
Evet.
Aslında köyde yaşamak isteyen insanlara bile kız vermiyorlar. Bu sosyal bir yozlaşma, bunun önüne geçmek lazım.
Maalesef. Evet.
İnsanlarımız şehirlerde yaşamak istiyor. Daha iyi yerlerde, daha iyi şartlarda yaşamak istiyor ki bu herkesin doğal hakkıdır. O yüzden köy ve kasabalarımızın yaşanılabilirliğini artırmak, insanları köylerinde, kasabalarında, doğduğu yerlerde tutmak, doğduğu yerlerde doymalarını temin etmek için tedbirler almak gerektiğini biz düşünüyoruz.
Elbette.
Tabii şu anda Türkiye'nin bütün illerinde çobanlığı özendirmek için bakanlığımızın bir projesi olan Çoban Okulu, yani sürü yöneticisi elemanı benim okuluyla bu işe bir adım atıldı.
Kesinlikle. Evet.
Şu anda biz Aksaray'da Cuma itibariyle 60 tane çobanımıza bu eğitimden dolayı sertifika vereceğiz.
Evet.
Üçüncü kursumuzu açtık.
Evet.
30 kişilik bir arkadaş grubumuzda bu pazartesi günü, geçtiğimiz pazartesi günü kursa başladılar.
Evet.
Aslında sosyal boyutunu incelemek, ekonomik boyutunu yaklaşmaktan daha önemli olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle. Çok çok önemli.
Buyurun efendim.
Evet, sosyolojik boyutu hakikaten ekonomik boyutundan çok daha önemli. Çünkü ekonomik boyutuna baktığımızda esasında çobanlarımızın kazancı hiç de hani Türkiye standartlarında kötü değil. Ama sosyolojik boyut ve az önce işaret ettiğimiz gibi köyden kente göç ya da köylerdeki yaşam koşulları daha iyi olursa eğer mutlaka bu mesleklerimiz de var olmaya ve yaşamaya devam edecektir.
Evet, çobanlıkla ilgili aslında biz Aksaray Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği olarak 2 yıldır bir proje yürütüyoruz.
Evet. Evet.
Tarım Bakanlığımız tarım ve hayvancılığı her alana çok ciddi desteklemeler veriyor.
Evet.
Yayında bir kesilme olmadı değil mi?
Diyor, devam ediyoruz.
Ama tarımsal yayın ve danışmanlık hizmeti adı altında yetiştirici ve üretici eğiten bir projesi var.
Buyurun lütfen. Evet.
Biz Aksaray'da bunu 4 yıldır uyguluyoruz.
Evet.
Bu danışmanlık eğitimi içerisinde bir de çoban yarışması diye bir yarışma koyduk. Geçen sene Türkiye'de ilk defa ve Aksaray'ımızda ilk defa olmak üzere bir yarışma tertip ettik.
Evet.
Bu sene de Çobanlar Yarışıyor adı altında bir yarışma yapıyoruz.
Evet.
Bu ay içerisinde yapmayı düşünüyoruz aslında da yerel seçimlerle bir araya gelmesinden dolayı Nisan ayına ertelemek zorunda kaldık.
Evet.
Biz çobanlığı gündeme getirmek, Çoban sıkıntısını gündeme getirmek. İşte ben çobanla bir miyim, benim oyum çobanla bir mi gibi çobanları küçük düşürücü, hatta hakarete varan küçük beyinli insanlar dediğimiz insanların düşüncelerine bir cevap vermek için biz böyle bir projeyi zaten 2 yıldır Aksaray'da yürütüyoruz.
Evet.
Çobanlığın bir çok kutsal bir meslek olduğunu düşünüyoruz. Alın teri, el emeği verilen bir meslek olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Zor yapılan bir meslek olduğunu düşünüyoruz. Çünkü çoban araziye gidiyor bir ay 40 gün sadece Allah ve kendisinden başka hiç kimse olmadan yalnız yaşıyor. Dağda, bayırda, ovada.
Evet. Evet.
Çok zor şartlarda işlerini yapmaya çalışıyor. O yüzden bizim için çok önemli insanlar diye düşünüyorum. Onların böyle küçük düşürücü, hakarete varan kelamlarla ifade edilmesine biz kesinlikle karşıyız. O yüzden çobanlık mesleğini sevdirmeye, özendirmeye gayret ediyoruz.
Kesinlikle.
Bakanlığımız da bu konuda bize destek veriyor.
Evet. Mahmut Bey, çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olunuz.
Böyle bir yayın yaptığınız için ve çobanlığı gündemde tuttuğunuz için bütün üreticiler adına biz teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Sağ olunuz, çok teşekkürler.